Martmara tüketiciler için bazılarının dediği gibi gerçek dünyanın arama motoruyken bizim deyişimizle dükkan gezginidir. Ee, ihtiyacınız ne olursa olsun ücretsiz bir şekilde bunu nereden alırım, işte onu nerede bulabilirim, cihazım bozuldu, nerede tamir ettirebilirim gibi sorularınıza yanıt bulabileceğiniz bir telefon uygulaması ve aynı zamanda da martmara nokta com isminde bir internet sitesidir. Çünkü en basit haliyle biz vakit kazandırıyoruz insanlara. Sokakta herhangi bir şey ararken kaybettiğiniz zamanı, yaşadığınız stresi ya da harcadığınız parayı bir düşünün. Bu durum cidden inanılmaz bir hale gelebiliyor ve, e, insanlar da bundan nefret ediyor. İnsanların, a, ortalama iki yüz elli saatlerini yılda bu şekilde harcadıklarını düşünüyoruz. E, ve bizce bu çözülmesi gereken büyük bir problem. E, Martmara da buna çare olabilecek en basit ve en akıllı çözüm. E, bir şeye gerçek dünyanın arama motoru diyeceksek eğer, bence bu şeyin, e, nereden ne alabilirim, kimden alabilirim, ne zaman açıktır, neler satıyor, bunları bilmesi lazım. Diğer uygulamaların da aksine Martmara bunu biliyor. E, o yüzden de herkesin olmazsa olmazı olacak kadar iyi bir uygulama yaptığımıza inanıyorum. Martmara'da kullanıcılar şimdilik iki şey yapabiliyorlar. Birincisi, e, uygulamayı indirdikten sonra ihtiyaçları neyse arayıp etraflarında nereden temin edebileceklerini bulabiliyorlar. Daha önce varlığından dahi haberdar olmadıkları işletmelerin arasından kendileri için uygun olan işletmeyi seçtikten sonra gidip alışverişlerini yapabiliyorlar. Bu birincisi. İkincisi ise, e, başkalarının ihtiyaçlarını kolaylıkla bulmalarına yardımcı olabiliyorlar. E, herhangi bir ayrım olmaksızın bütün işletmeleri, işte anahtarcıdan konfeksiyoncuya, kuru temizlemeciden doktoruna dek aklınıza ne gelirse gelsin memnun oldukları bir alışveriş sonrası, e, hemen Martmara'ya ekleyebilir, diğer insanların da bu deneyimden faydalanmasını sağlayabilirler. Biz özellikle sevilen ve gözde işletmeler için bu yöntemin kullanılacağına inanıyoruz. E, bu şekilde katkıda bulunacak kişiler için de, e, kaç kişiye faydalı olduklarını bilsinler diye yine teşekküre dayalı bir geri bildirim sistemi geliştirdik. Dükkan gezgini aslında bizim için küçük bir adım. Yani bizim vizyonumuz tüm işletmeleri internete taşımak ve bundan da en iyi düzeyde faydalanmalarını sağlamak her aşamada. Pazarı da dijitalleştirmek adına yapmak istediğimiz pek çok şey var esasında. Yalnızca bir sonraki adımda planladığımız şeyi örnek vereyim. Ee, Martmara'yı interaktif bir arama motoru haline getirip, e, kullanıcıların evlerinden işletme sahipleriyle birebir mesajlaşarak alışveriş yapabilmelerini sağlayacağız. Örneğin arkadaşınızla görüp beğendiğiniz bir çantanın, e, anında fotoğrafını çekip, e, etrafta çanta satan işletmelere, e, bir sorgu oluşturup daha sonra da bu işletmelerden aynı anda teklif alabilecek, e, beğendiğiniz işletmeyle gidip alışverişinizi gerçekleştirebileceksiniz. Buna benzer devrim niteliğinde olduğunu düşündüğümüz pek çok yeniliği işletmelerin ve kullanıcıların hizmetine sunuyor olacağız.
Son sözü kullanıcılar söyleyecek tabii ki. Uygulamamızı deneyip ne kadar faydalı olduğunu görmeleri yetecektir diye düşünüyorum. Ee, ben kendi adıma şunu eklemek isterim. Martmara olarak bizim amacımız dünyanın dükkan gezginini oluşturmak ve bunu da tek başımıza yapamayacağımızın, yapamayacağımızın farkındayız. Bu noktada kullanıcılarımızla gerçekten büyük ve anlamlı bir misyon paylaştığımıza inanıyoruz. Ee, ben inanıyorum ki herkesin e, sevdiği işletmeleri Martmara'ya kazandırması bu vizyonu gerçekleştirmek için yetecektir. Teşekkürler.